Ozceka Gaming'ten herkese yeniden merhabalar. Bu bölümde Tekkit'in ikinci bölümünü çekeceğiz. Yanımda geçen bölümden kalma Wrestling, bu şeyin sahibi, sorunun sahibi olan Arrastok. Nereye gittim ben? Kocam.
Heh.
Kaybettim seni. Eve gel.
Gözünün önündeydim halbuki.
Kanadımı kırdılar, uçamadım anne. Falan.
Aynen. Neyse şimdi ben Tekkit'i fazla bilmem, ne yapacağız? Bu Tekkit'i en iyi bilen şu an Kolcan.
Sonra ben.
Kaybol lan.
Evet ben de siz bu sistemi kim yaptı?
Ne lan? Ben senden 8 daha çok biliyorum.
Şimdi doğruya doğru söylesin.
Ben.
İlker.
Ben lan yalancı.
İlker yaptı.
Sistemin ağzına sıçmış.
Kim?
Tamam ben yapmadım ya. Ben yaptım mı dedim şimdi ya.
Lan İlker'i niye çağırmadın?
Ne yükleniyorsunuz?
Ha?
İlker'i niye çağırmadın?
İlker açık değil de o yüzden açık.
Sesin o kadar erkenci çıkıyor ki ya.
Aynen ya, her neyse. İlker ya Kolcan hadi yap.
Beyler siz hiç bronz yaptınız mı?
Bilmiyorum, yap işte. Ben neyin ne olduğunu bilmiyorum. İlker açtı mı?
Adamım hiçbir bok yapmamışsın.
Oğlum biraz şeysini fazlalaştır lan.
<laughs> Videoda adamla yazışıyorum ya. Bir dakika, ben bir İlker'i davet edip video devam. Evet, yeniden karşınızdayız. İlker gelmeyecek. Lan. Lan oğlum ikide bir videonu sıçıyorsunuz içine. Hadi oynayalım adam akıllı.
Cevat.
Lan oğlum oynasana
Cevat.
Evet.
ya bak ya bak kaldıracağım o koltuktan
He.
Cevat sesin geliyor mu?
şimdi oturacağım oranın başına sikeceğim seni.
<laughs> Kamil Reis atarlandı.
Anal hak.
Duyuyorum seni Reis'in.
Cevat. Cevat amına koydum.
Bak vurma bana.
Lan vuruyor mu?
Bak Cevat.
Hadi yap, ne yapacaksın? Profesör Doktor Kolcan. Teknik doktor. <laughs>
Yüzyılın icadı. Sizde yok bu.
Aynen. Anne benim baltam yok. Da.
Beyler bu arada size bir ipucu, bunları böyle bağlamanıza hiç gerek yoktu. Bu Bedbox'tan zaten makinelere enerji gitmiyor.
Sen nasıl bir bebesin ya?
Yani.
Hangi akıllı yaptı bunu?
İlker. <laughs> Hemen sıçıyor onu atıyorsun. Da biz o zaten İlker yaptı zaten onu.
Hayır ben...
Video izlersen.
Yani şimdi İlker'e kızmak gibi olmasın ama Batbox 3 tarafından da enerji vermez ve makineleri. Bak Batbox'un enerji verdiği tek yer buraydı. Ve Batbox'un enerji aldığı yer de diğer tarafları. Ancak şu an niye enerji almıyor bu?
Hangisi ya?
Onu anlamadım.
Güneş panel çalışmıyor mu? Solar panel.
Oha, burayı kim kazdı böyle dibine kadar?
Ben.
Hangi Minecraft kurallarını aşırı geçen?
<laughs> Ben. Profesör Doktor Cevat. Her neyse yap işte.
Siz şimdi diamond buldunuz mu?
Biz diamond bulduk mu? Maalesef. Ah, here is. Ah. Oh. Alloy furnace var mı bizde?
Ben burada stick ısıtıp güç sağlıyorum. Sen Allah furnace diyorsun.
Bak bana vurma yeter. Yeter. Bir kere daha vursan hocam.
Sonunda.
Bak bana vurma.
Amına kodum salağa.
Amına kodum 2 saattir davet ediyoruz.
Lan gelsene kendin.
Videoyu başlat.
Başlattım hadi.
Beyler kömür verin bana.
<laughs> Çaktırma.
Marshall
Ne oldu lan söyle.
Artık çarçolumuz mu vardır? Kolumuz mu var?
Ne oldu Cevat söyle. Küfür falan mı etti?
Ne?
Hı. Küfür falan mı ettin lan?
Ne alaka? Ya düzgünce oynayalım artık ya.
Çak.
Hadi.
Beyler çok fakiriz.
Aynen ya. Allah düzgünce oynasana Cevat.
Gidin bir kol getirin lan.
Adam bize emir veriyor.
Oğlum et.
Neyse hadi gidelim.
Cidden çok fakiriz.
Önden bayanlar hadi.
Bir şey diyeceğim, bu coal ya ben biliyorum nerede de <laughs> herkes biliyor. Ya coal neden illa coal neden odun olmuyor? Ya da neden odunla sen yapmıyorsun? Odun yapıyor.
Odun var mı da yapayım? Odun var mı da yapayım?
Evet.
Eşeğin zikinden dolayı. Çözdüm abi formülü.
Evet.
Cevat sustu. Oha.
Berkay şu an tecavüze uğruyor.
Sen kalkmış, karşın kalkmış.
Hangi mal burayı böyle kazdı?
İşte sen.
Ben değil, kapa çeneni.
İşte lan.
Ha bak burada. Kömür buldum. Kaybol. Lan bak geçeceğim bir tane kafana.
<laughs> Gece lan.
Tamam vurma. Bir canlık canım kaldı. <laughs> Bir canlık can.
Bir canlık, bir canlık yalnız.
İnsan salak olunca böyle oluyor değil mi?
Ruby Sword yaptı abiniz. 7 tane Ruby vardı.
Çekil çekil.
İkisini aldım beyler.
Bana iki Rabi'yi çok görmezsiniz inşallah.
Bir şey soracağım. Kamil'in sesi geliyor mu?
Evet. Az önce geldi çok az.
Bilmiyorum. Kulaklık olduğundan pek duyulmuyor. Ben de gelmediğini sanıyorum. Tamam, ben 17 tane buldum, yeter mi?
Kömür mü? Kömür.
Aynen. Çok yoruldum.
Kömür. Çok yoruldum. <laughs> Lan şimdi 2 saat çıkacağız değil mi?
Aynen.
Sen çık, ben sana telefon ederim sana. Bak. Açlıktan ölüyormuşum. Tam sana vuracak.
<laughs> Neyse tamam.
Cevap. Lan.
Ben yapmadım. Ben vallahi ben yapmadım.
Cevap.
Lan ölmedin hayvan herif.
Sus lan.
Neyse yukarıya çıktım.
Sus lan sen.
Kapa lan çeneni.
Sus lan.
Kapa çeneni Kamil.
Sus lan.
Kes lan.
Sus lan Cabbar.
Ben buna bakacağım.
Sus lan. Sus lan.
Itemlarını vereyim mi ha?
Ver.
Itemlarını vereyim mi?
Oha, kapı açıldı daha demin. Büyülü kapı.
Daha bana bulaşırsan cevap seni öldürürüm.
İtemlerimi ver. Ver.
Tamam abi ağlama. Tamam ya tamam tamam oğlum tamam. Amına.
Çabuk at. 2 saate atıyorsun. Kazmayı ne atıyorsun?
Amına.
Zaten bitmiş.
Fakirlere atıyorum pampa işte.
Kocan alsaydın ya kömürü. Şimdi 2 saat kocana vereceğim.
Ya. 2 saat.
<laughs> Ay, gel yanıma.
Tam masaja gittiğini anlaşıldı. Tembellik mode on.
Ya benim kazmam nerede? Bak deşerim kafanı.
Ne kazması lan? Ha gel deşe her vs vs. Yani kazma diye bir şey yok abi.
Sen kendin kazmasın zaten. Neyse ben kendime.
Ne dedi?
Tamam tamam. <laughs> Bir canım kaldı.
<laughs> Bende ne kaldı? Bende demir kazma var. Sapphire pickaxe var. Bende var oğlu var. Kazmam bendeydi ama boş ver sen yeni yapıyorsun.
Boş ver, senin olsun. Zaten Rabbit pickaxe ettim.
Eyvallah. Yani bir zaten 3 tek ayrıntısı var. Neyin kafasındasınız? Şimdi burada. Dust 2 geldi Dust deyince aklıma. Hadi.
<laughs> Berkay yenge.
Videoda
<laughs> Berkay yenge. Aklıma bir an geldi. Hadi oğlum yap şunu. Oha, tavuk buraya nasıl girdi?
Cevat abla. Selam. Cevat.
Efendim abla.
Beni istiyorum Cevat.
Bir şey diyeceğim, bu ikisini birden yakınca ne oluyor? Başka bir item mi veriyor?
Hala videoda mıyız Cevat?
Aynen. Kaç dakika oldu acaba?
Okey. Küfür etmek güzeldir beyler.
Bazen durdur bir daha başla.
Niye?
Bence de.
Sesini duyuyor musun sen Kamil? Oha benim gelmiyor bana ses.
Bana orospu çocuğu dedi.
Lan.
Öyle olsun lan.
Hadi oğlum biraz güzel geçsin bu video ya. Hareketli olun ne bileyim.
Sus lan, sıçtın zaten, evden dışarı çıkmıyor, neyin bahsediyorsun sen?
Ben gittim gömlek lazım 2 saat.
Ben espri yapmaya çalışıyorum, sen bok ediyorsun abi. Ben espri yapmaya çalışıyorum.
Aha, falan filan demekten başka bir şey bilmiyorsun.
Ben sana ne bildiğimi göstereyim mi? Ağzına girdiğin o şeyin benim şeyim olduğundan eminim.
Kafana gelecek bak şimdi. Kılıç.
Ha gel VS lan, ha gel.
He he.
Geber lan. Ha, ne diyeyim?
Tamam tamam tamam, bir canım kaldı.
Abisi ne oldu? Götün kalkmıştı.
Bu milleti beslenmem mi?
Tamam oldu mu?
Fazla gurur göte vurur. Gel.
Aha güzel yaptı. İtemlerimi ver.
Tamam abla, ağlama abla. Oha! Rabi kazma yapmış. Aç. Bir Rabi var bende. Onu sana atıyor.
Ne de olsa fakir, neyse bir tane atalım.
Cevat kızdın mı bana?
Kolcan sen duyuyor mu bizi? Yaşıyor mu? Ha evet, hadi oğlum düzgün bir şeyler yap, ne bileyim işte. Panel ne bileyim. Senin...
Cevat bana kızdın mı? Cevat. Cevat kanka özür dilerim.
Tamam hadi.
Bütün itemlarım gitti. Bütün itemlarım gitti. Save 5'e falan bak.
Bir şey diyeceğim. Hayır bir susun, bu da yani eğitici olmaya çalışayım biraz. Bu ne işe yarıyor?
Espri yapan Berkay. Götünü karış.
Ha, Rotary Macerator ne işe yarıyor?
Güzel.
Mesela.
Sabırsız piç. Bütün eşyalarımı alacağım game mode'dan. Durdurdun deme videoyu. Proje ne lan?
Şey bilmem neyse. Evet.
Lan bana şey at, Ruppi at, Ruppi. Bütün itemlerim gitti, game mode ver.
Bu.
Falan.
Ha game mode yok.
Tamam, ben Shapira ile yapıyorum onu.
Of. Bu bölüm kötü geçti. Ben en azından tavla falan yapayım.
Stick ver, stick.
Stick'im yok. Ne buluyorsun hayvan herif?
Yalancı, 55 tane stick attım sana.
Yok bende.
Bak. Yumruk geliyor, yumruk. Yumruk geliyor. Öldürünce abi komik oluyor.
Anlamadım lan. Öldürmeyin, birbiriniz çok güzel olur. <laughs> Anlamadım ben. <laughs> Biliyorum.
Biz katiliz oğlum.
Çekiyoruz çekiyoruz.
Öldürmeden duramayız.
Ya bayağı sıkıcı geçiyor ama. 3. bölüm daha adam akıllı yapacağım.
İkinci bölüm 8 Allah.
Sen yapmayacağım, ben yapacağım.
Her neyse sen yapacaksın.
Sus lan.
Kes lan.
Esan.
Kodumu oturdum ha. <laughs> Kodumu oturdum, düzgün söyleyemiyorum. Ha ben varım. Her neyse hadi düzgün bir şeyler yap Korcan. Bütün suçu sana atıyorum.
Evet Korcan ya. Neden düzgün bir şeyler yapmıyorsun ha?
Sun bir lan. Evet, biz videodayız değil mi?
Korcan Reis kızdı.
Videodayız değil mi?
Aynen videodayız. 2 saattir.
Bakın. Şimdi gel buraya. Videoyu çeken kişi. Gel.
Ben.
Gel. Gel Cevat'cığım gel. Neredesin Cevat?
Buradayım.
Geliyorum bebeğim.
Buradayım. Çok mu özledin beni?
Şimdi Resti, şimdi sana bir ban atacağım, çok istiyorum var ya, durmadan öldürüyorum bunu. Neyse sen gel şu elimdekini bir zoomla göster bakayım.
<laughs>
Götüne gitsin.
Bu var ya bu.
He.
Senin götüne girsin.
<laughs> Aa penise benziyor.
Neyse. Bu Industrial Craft'ın en büyük parçasıdır. Herhangi bir makine, şuraya dizdiğiniz herhangi bir makineyi sökmek için bunu kullanmalısınız. Ancak şöyle bir şey var. Şimdi şunlardan birini kırdığında, bak şunlardan birini kırdığında eline sadece machine block gelir, diğerleri gelmez.
Sen bunu burada kullan. Götüne girsin valla. Gel.
Bununla kırarsan, bak bununla sağ tıkladığında bir ses çıkıyor, eline geliyor. Ancak şöyle bir şans var. 1 milyonda bir oluyor ve makineden machine block düşüyor. Oldu. Solar panellerin birisini kaybettik, generator oldu.
Tamam kanka, ben çok şey anladım gerçekten.
Sen anlamasan da olur cicim.
Ben bundan Tekkit'i anlamadığımı anladım.
Tamam, sen anlamasan da olur cicim. Anlayan anlamış. Ve şu önüme geçmesen de şurayı bir kırsam diyorum.
Tamam cicim. Ay özür dilerim, ağlama cicim ya. Aha bana atıyor. Abi pardon abi. Abi abi abi.
Aa, bana attı, attı mı? Hayır yok, saklanıyormuş.
Bir saniye.
Bir tane götünden bulacaksın.
Abi vallahi şey yap.
Artık bunu yapmak istiyorum.
Abi abi öyle olsun. Kik attı ama.
Kick attı.
Bandan iyidir yani.
Neyse ben video sonlandırıyorum. 3. bölüm daha adam akıllı geçecek.
Niye lan, daha video çektik mi de?
Oğlum adam akıllı bir daha
3. bölümde tabi Berkay'ı almayacağız. Çok cıvıttı, adam olsun.
Tamam abi.
Neyse, kendinize iyi bakın.
Ya tamam, özür dilerim lan, çek.
Tekkit'i oynamaya devam edin. Bizi izleyin, abone olun. Falan filan.
Ha çek amına kodum şunu sikerim ya. Allah Allah, zaten 15 dakika bir şey çekeceksin hadi.
Ne? <laughs> Adam tamam. Yanıma geldi.
Şunu sil, şu videoyu delete yap amına kodum, adam akıllı film çekelim sikerim. Sil. Silin.
Videoyu bitirmeden önce çok yapmak istediğim çok önemli bir şey var.
Oğlum onu bunu siktir et, yere burada sil.
Bir susun. Sonra videoyu bitireceğim hemen. Evet, bunu yapmayı çok seviyorum.
Orospu. <laughs>
Öldürdükten sonra kapatacağım videoyu.
Ne dedin lan?
Allah. Tamam lan acıma.
Beni niye öldürüyorsun?
Dedim ya, hepinizi öldürdükten sonra video sonlandıracağım. Nereye kaçtın lan göt?
Sonlandırma.
Yanıma gel.
No. Selam.
TP'de şunu.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Bak çekmezsen abi şunu Game of Ben sik.
Olmadan olmaz.
Amına koyayım adam. Tamam tamam abi, kapatıyorum, hadi bay.
Allah valla. Oo.
Hadi videoyu sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın, bay bay. Sizi seviyorum.